Aşağıda 3 farklı tuz su karışımı içerisindeki madde miktarı ile ilgili bilgiler veriliyor. Birinci, ikinci ve üçüncü karışımlarda bulunan tuz miktarları 2, 3'e 5'e ters orantılı. Şimdi tuz miktarlarını yazalım. K bölü K bölü 3, K bölü 5 olacak. Birinci ve üçüncü karışımlarda bulunan su miktarları birbirine eşit. Yani bunlara da A kadar su bulunsun diyelim. Birinci karışımın su oranı 3 bölü 8'dir. Şimdi birinci karışımda su miktarı A, toplam malzeme miktarı A artı K bölü 2 olur ve bu 3 bölü 8'e eşitmiş. Yapalım içler dışları. 8A eşittir 3A artı 3K bölü 2 olacak. At bunu bu tarafa. 5A eşittir 3K bölü 2, içler dışlar yapalım. 10A eşittir 3K. Burada A'ya işte 3T dersek K'ya ne diyeceğiz? 10T diyeceğiz. Şimdi K 10T ise yerlerine yazalım. 10T bölü 2'den 5T tuz. 10T bölü 3'ten 10T bölü 3 tuz. 10T bölü 5'ten 2T tuz bunda var. A yerine 3T yazarsak 3T su, 3T bu su bunda var. Şimdi 3 karışım birbirine karıştığında oluşan karışımın su oranı %50. Su oranının %50 olması demek, tuz oranı da %50 olması demek. Yani tuz ve su miktarlarının birbirine eşit olması demek. Yani burada M kadar su bulunsun. Şuranın toplamıyla şuranın toplamı birbirine eşit olacak. Yani 7T ile 10T bölü 3 toplarsak <coughs> 31T bölü 3 eşittir 6T artı M olacak. İçer dışarı yaparsak 31T eşittir 18T artı 3M. 3M buradan 13T. Öyle değil mi? 3T buradan bir dakika 31, 18 mi oldu? 7, 3, 21, 31, 6, 6. Evet. M de buradan ne gelecek? M de buradan 13T bölü 3 gelecek. Yani 13T bölü 3 kadar su varmış. Öyle değil mi? O zaman su oranını soruyor. Yani su oranı ikinci karışımda 13T bölü 3 su miktarı, toplam karışım miktarı da 23T bölü 3'tü. 3'ler birbirini götüren, T'ler birbirini götürdüğünde 13 bölü 23 olduğunu görebiliyoruz. <clears throat> Var mı? Şimdi arkadaşlar %10 şeker olan 40 litre, %20 şeker olan 40 litre, %30 şeker olan 40 litre şeker ve su karışımlarından istenilen miktarda alınarak bir karışım elde ediliyor. Karışımlardan alınan madde miktarı sıra gözetmeksizin diyor. Yani 5, 5, 10 şeklinde. Hangisinden 5, hangisinden 10 alacağımız belli değil şu anda. Buna göre oluşacak karışımın şeker oranı alabileceği farklı değerlerin toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar bundan 5, bundan 5, bundan 10 almış olabilirim.
Bundan 5, bundan 5, bundan 10 almış olabilirim. Bundan 10, bundan 5, bundan 5 almış olabilirim. 3 farklı ihtimal var. Şimdi şu ihtimalde bunlardan eşit miktarda aldığım için bunun karışımların oranı ne olacaktır? Aritmetik ortalaması yani 15. Şimdi 10, 15, %15'lik 10 litre oldu. Burada da 10 litre var. O zaman yine bunların karışımı yine aritmetik ortalama olacak. 15 ile 30'un aritmetik ortalaması 22,5. Devam edelim. Şu ihtimalde 5 ile 5 karıştırdım. Yani %10 ile %30'u karıştırdım. Aritmetik ortalama %20 yaptı. Sonra %20 ile %20'nin aritmetik ortalaması zaten 20 yapar. Buradan bir başka ihtimal 20 elde ettim. Şuna gelelim. Bunları karıştırdığımız zaman şu ikisini 5-5 karıştırdığımız zaman aritmetik ortalaması olan 25 yapar. 25, %25'lik 10 litre şekerli su elde ettim. Yukarıda 10 litre var. O zaman aynı olduğuna göre yine aritmetik ortalama alacağım. Yani bu sefer 25 ile 10'un aritmetik ortalamasını alacağım. 17,5 ve farklı değerler bunlar oldu. Toplamları da kaç yaptı gençler? 60 yaptı. Şimdi 50 litre inek sütünün %12'si yağymış. 50 çarpı 12 bölü 106 buradan geldi. 40 litre koyun sütünün %15'i yağymış. 15 bölü 100'e çarptık. Böl 22 bölü 20'ye 5, 3, 6 da buradan geldi. 30 litre keçi sütünün de 20 bölü 100'ü yağymış. Dolayısıyla oradan da 6 geldi. O zaman toplam 18 yağ elde ettik. Toplam arkadaşlar 50, 40, 90, 30 daha 120'de karışım elde etmiştik. Bu da yüzde kaça karşılık geliyor diye bakıyoruz. <clears throat> 6'ya bölelim 3, 6'ya bölelim 25'e genişlettiğimizde evet paydanın 100 olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla %15'tir diyeceğiz. Şekildeki kaplarda bulunan tuzlu su karışımlarının ağırlıkları ve tuz oranları belirtilmiş. 3A büyük 2B olmak üzere şekildeki kaplarda tuzlu çözeltiden karıştırılmış oluşan karışımın tuz yüzdesi hangi değerler arasında olabilir şeklinde okuyalım biz bunu. Şimdi arkadaşlar 3A'yı 2B'ye eşit kabul edelim önce. A'ya 200K, B'ye 300K diyebiliriz değil mi? Niye 200K, 300K seçiyorum? Yüzdelerini alacağım için kolay hareket edebileyim diye. A'nın %40'ı tuzlu suymuş. Yani 200K'nın %40'ını aldığımızda tuz miktarını verecek bize. 80K tuz burada oluyormuş. 300K'lık karışımın da %20'si tuzmuş. 20 bölü 100'e çarptık. Onun da 60K'sı tuz çıktı. Yani 80 artı 60'tan 140K tuz oldu. Ne kadarlık karışımda? 200-300 daha 500K'lık karışım. Bu yüzde kaça karşılık gelir? Her tarafı 5'e bölüyoruz. %28'e karşılık geleceğini buluyoruz arkadaşlar. Biz 3A 2B'ye eşit kabul ettik ama 3A 2B'den büyük. Yani arkadaşlar <clears throat> normalde eşit olsaydı karışım oranı %28 oluyordu ama 3A daha büyük olduğu için karışım oranı kendine doğru çekecek. Öyle değil mi? 28'i kendine doğru çekecek, yani 40'a doğru. O halde bu %28 ile 40 arasında olmak zorunda, öyle değil mi? <clears throat> Hani 40'ı da geçemez çünkü zaten 40 ile 20 arasında olmak zorunda. Dolayısıyla arkadaşlar Karışım yüzdemiz, biz buna Y dersek yüzdemiz ne ile ne arasında olmak zorunda o halde? 28 ile 40 arasında olmak zorunda. Şimdi şıkları silmeyi, şıkları gösterseydim burada, silmeseydim. Bu 5 tane şıkkın 4 tanesi 28 ile 40 arasında olmayacak. Sadece bir tanesi 28 ile 40 arasında olacaktı. Cevap da o 28 ile 40 arasındaki sayıya karşılık gelecekti gençler. Anlaşıldı mı acaba? Evet, yapalım hadi. Şimdi Ali'nin elinde 200 gram %28'lik şekerli su karışımı, Buse'nin elinde 100 gram %36'lık şekerli su karışımı bulunmakta. Aşağıdaki kurallara göre karıştığı karışımı adını verdikleri oyunu oynuyorlar. Birinci hamlede Ali elindeki karışımın yarısını Buse'deki karışıma döküyor. İkinci hamlede Buse kabındaki karışımın yarısını Ali'deki karışıma döküyor. Oyun bu şekilde devam ediyor ve elindeki karışımın şeker oranı %30'dan büyük olmak üzere. %31'in altına ilk düşen oyuncu oyunu kaybediyor. Yani %30'da %31 arasına denk geldiği zaman oyunculardan bir tanesinin karışımı oyun bitiyormuş. Bu oyuncu da oyunu kaybediyormuş. Şimdi birinci hamle önce Ali yarısını Buse'ye döküyor. Yani 200'ün yarısı 100 lira, Buse'de 100 var. Gramlar aynı olduğuna göre demek ki Buse'de oluşan karışım bunların aritmetik ortalaması olacak. Ki Ali'nin elinde yine 28'lik karışım kalırken Buse'nin elinde 36 ile 28 aritmetik ortalaması olan 32'lik bir karışım olacak. İkinci hamlede bu sefer Buse yarısını buraya dökecek. Buse'nin elinde 200 vardı. Yarısı yine 100 yaptı. Ali'nin elinde de 100 kalmıştı. Yine aynı eşit miktarda karışım olacak. Dolayısıyla Ali'nin elinde 28-32 aritmetik ortalaması olan 30 kadar %30'luk bir karışım olacak. Bunun elinde yine %32'lik bir karışım var. Üçüncü hamlede Ali elindeki karışımın yarısını buraya döküyor. Yine 100'e 100 yani eşit. O zaman 30-32'nin aritmetik ortalaması 31 olacak. Buse'nin elindeki karışımın yüzdesi Ali'nin yine 30. Hala da oyun bitmiş değil çünkü %31'in altına ilk düşen oyuncu. Dördüncü hamlede Buse elindeki kabın yarısını döktüğü zaman, karışımın yarısını döktüğü zaman yine eşit miktarda 30'da 31 aritmetik ortalaması 30,5 olacak. Buse'nin elinde yine 31 var. Dolayısıyla arkadaşlar bakın Ali'nin elindeki karışım 30 ile 31 arasında denk gelmiş oldu. O zaman Ali oyunu kaybetmiş oldu. Yani oyunu kazanan dördüncü hamlede kim olmuş oldu? Buse olmuş oldu. <clears throat> Yok. A, B ve C fincanlarında süt ve kakao karışımları bulunmakta. Bu karışımla ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. A, B, C fincanındaki karışımın ağırlıkları sırasında 3, 4, 6 ters orantılı. Yani K bölü 3, K bölü 4 ve K bölü 6 diyebiliriz. 12'de eşitlenirler. <clears throat> O zaman arkadaşlar bu 4K, hatta 400K, 300K, 200K diyelim. Yüzde alacağımız için işimiz kolaylaşır. A ve C fincanındaki karışımın %20 süt, B fincanındaki karışımımız %30 süttür diyor. Buna göre A ve C fincanlarının yarısı ile B fincanının tamamı alınarak başka bir fincanda karıştırıldığında bu karışımın yüzde kaçı süt olur? Şimdi A'nın yarısını alırsanız 200K almışsınızdır. B'nin tamamını alacaksınız 300K, C'nin de yarısını alırsanız 100K almışsınızdır. 200K'nın %20'si sütse 40K süt var.
<clears throat> 300K'nın %30 sütse 90K süt burada var. 100K'nın da %20 sütse 20K süt de burada var. Sütleri toplayalım. 90, 40 daha 130, 20 daha 150K yapıyor. Toplam karışımda 200, 300 daha 500, 100 daha 600K yapıyor gençler. Peki 150 ile 600 sadeleşti 1 bölü 4 ve paydayı 100 yapmak için 25'e genişlettiğimde de 25 bölü 150 ediyorum. O halde %25'i süt mü oluyormuş arkadaşlar?